Benim sorularım var. Önde olmalı yani.
Bilal, al şeyleri.
Bak şöyle Kemal Sunal şeyler.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin birinci yılını tamamlaması dolayısıyla düzenlediğimiz basın toplantısına hoş geldiniz.
Bir bayan arkadaşım.
Bir bayan, bir de Ersin abi.
Ekrem Başkanım buyurun. Siz alalım.
Geç.
Hoş gel, hoş geç.
Geliyorum başkanım. Biraz, biraz geri gelin.
Gel. Değerli arkadaşlarım, takdir edersiniz ki bana sorsanız ne kadar başarılısın Büyükşehir olarak iki türlü cevap veririm. Yeni kurulan, sıfırdan yeni kurulan belediye baş, belediyeler içerisinde on dört belediye içerisinde en başarılılarından birisiyim derim. Ama teslim aldığım Büyükşehir Belediyesi olsaydı şu an için başarısız derdim. Bu olayları böyle, konuyu bir böyle açarsak bundan sonraki konuşmamızın ışığı bu olacaktır diye düşünüyorum. Elbette o gün devraldığımızda olmayan Büyükşehir'in bütün organizasyonunun bugün artık rahatça diyoruz ki Büyükşehir olarak biz varız. Ve bu kadar kutu, bu kadar organizasyon şeması üç yüz elli iki gün sonra doldu ve içindeki değerli arkadaşlarımın tamamı hizmet aşkı içerisinde çalışmaya devam ediyorlar. Tabii Türkiye'de bürokrasinin çok hızlı işlemediğini siz de biliyorsunuz. Bunu devamlı söylüyorum. Sayın Genel Sekreterimizi altmış günde, Teşki Genel Müdürümüzü yirmi beş günde atadığımı söylersem, hizmetlerin baştan yürüme açısından bir miktar zorlandığımı açık açık ifade etmek isterim. Ama bugün karşınızda güçlü bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak varsam, geçen sene böyle konuşamıyorsam artık demek ki biz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak sadece Tekirdağ ilgili değil, Türkiye'de varız demektir. Bu işe talip olan kişiler mazerete sığınma hakları yoktur. Hele bizim hiç yok. Hele bu iki bin on beşten itibaren hiçbir mazeret hakkımız yoktur. Bunu kesinlikle söylüyorum.
Ama ne yazık ki çok sağlıklı bir kırsal kesim teslim almadık. Ben bunun üzüntüsü içerisindeyim. Bunu ısrarla söylüyorum. iki yüz elli yedi köy bir gecede mahalle oldu. Yattılar köylü olarak, sabahleyin kalktılar mahalle olarak. yirmi üç belde belediyesi ki bu belediyeler kurulurken vatandaşa sordular. Dediler ki belediye olmak istiyor musunuz? Bir, bir referandum yapıldı. Ama kaldırılırken vatandaşa sorulmadı. Bir gecede altı bin üç yüz altmış sayılı kanun çıktı. on iki Kasım iki bin on iki akşamı sabahleyin herkes e, genel bir katılımdan uzaklaştırılmış oldu. Şimdi hangi köye giderseniz gidin, yol sorunu var, su sorunu var, kanalizasyon sorunu var. Ne arası fazla uzatmadan e, vermek istiyorum vereceğim mesajları. Oysa Tekirdağ büyük şehir içerisinde, on dört büyük şehir içerisinde, hatta otuz büyük şehir içerisinde bütün toprakları Avrupa yakasında olan tek büyük şehir. Ve on beş milyonluk İstanbul megopolünün yanında bir büyük şehir. Yıllardır İstanbul'un arka bahçesi gibi düşünülen bir büyük şehir değil, Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı olan bir büyük şehir hedefiyle bu yola çıktık. Ama vizyonumuzu da net olarak söylüyorum. Güçlü sanayisi, tarım ve hayvancılığı, turizm yatırımları, lojistik, lojistik yatırımları ve üniversitesiyle çevreye duyarlı kentleşme çalışmalarını tamamlamış, tamamlamış, mutlu ve yaşanabilir bir Tekirdağ. Hedefimiz bu. Bunun çalışması içerisindeyiz. Geldiğimiz noktada geçen sene biraz sonra programda göreceksiniz. O imkansızlıklar içerisinde yapılanları ama bu sene tamamen kendini güçlendirmiş bir Fen İşleri Daire Başkanlığı, yirmi dört trilyonluk yatırımıyla ve asfalt kapasitesiyle bugün her şeye hazır bir bütün birim olarak çalışmaya hazır. Diğer on dokuz daire başkanlığının tamamı şu anda çalışmakta ve hizmet akışı başlamış olmaktadır. Benim tek üzüldüğüm taraf bu bir sene içerisinde tek üzüldüğüm konu, böyle bir yapılanma içerisinde siyaset malzemesi olması beni çok üzüyor. Arkadaşlar siyasete atılıyor, milletvekili adayı oluyor. İlk verdiği mesaj Tekirdağ'ın yolları ne olacak? Ya kardeşim sen milletvekili adayısın. Ülkenin genel sorunlarına sahipsin ve siyasal mesajını veriyorsun. İlk verdiğin mesaj bu olmamalı. Ben Altınova'ya en basit örnek olarak söylüyorum. Her gün iki defa gidiyorum. O sıkıntıyı görüyorum. Biliyorum ben de o sıkıntıyı. Ayağıma bir kere poşet geçirmedim. Altınova'ya hiç gelmeyenler, hiç uğramayanlar, uzaktan devamlı ne oluyor? E, tenkitlerle bulunanlar bir kere geldi, ayaklarına poşet geçirdiler. Korkmayın kardeşim. O çamur sizi rahatsız etmez yani. Ama biz diyoruz ki, diyoruz ki biz merkezi idarenin yükünü üzerinden almak üzere oluşturulan büyük şehirleriz biz. Merkezi idarenin yaptıklarına ne kadar gurur duyuyorsak, Bizim de yaptıklarımızda buradaki vatandaşlarımızın hangi partiden olursa olsun gurur duyması lazım. Bakın belediye bir kredi bulmuş. Tekirdağ merkez için konuşuyorum. Biraz sonra diğerlerini de konuşacağız. Bir kredi bulmuş. O krediyle bir yere gelmiş. Doğu Batı e, atık tesisleri kuruyoruz. Hem de öyle sıradan bir tesis değil arkadaşlar. En azından üç tane boru döküyorsun. Ve bunların bağlantılarını yapıyorsun. E o zaman bunu da biraz sıkıntı da olsa saygıyla karşılamak lazım. Biz nasıl merkezi idarenin yaptığı yatırımları tebrikle ve saygıyla karşılıyorsak, bizim de yaptığımız yatırımların tebrik ve saygıyla karşılanmasını istemek doğal hakkımızdır. Değerli arkadaşlarım, çok fazla detaya girmeden Büyükşehir'in yapılanmasında özellikle seçtiğimiz arkadaşları deneyimli arkadaşlardan seçmeye çalıştık. En, en basit örneği, Teftiş Kurulu Başkanımız, ben Şahabettin Bey'i tekelden tanırım. O bana demedi, ben teklif ettim kendisine gelir misin diye. Ben rica da ettim ama gelirken kendine şunu söyledim. Geliyorsun, gerekirse beni bile yanlış yaparsam teftiş etme yetkisi olacak sende dedim. Müfettiş arkadaşlarım atadığım zaman asla size gelmeyeceğim dedim. Tam bağımsız çalışın. İstediği zaman, bu sistem kurulduğu zaman, elbette bu sistem tam oturup başladığı zaman biz bu görevi, arkadaşlar bu görevi daha gençlere, daha yetişmiş gençlere elbette devredecekler. Sevgili Orhan Perçinoğlu bana demedi ben geleyim diye. Ben gittim rica ettim ona. Deneyiminden faydalanın diye. Bakın geçen gün bana ne diyor? İşte bu benim çalışma arkadaşlarımın olaya bakış açısına bakın yani. Sayın Başkanım ben diyor bütün tamamladım görevimi diyor. Gerekirse ayrılabilirim diyor. Bakın arkadaşlar biz burada bu düşünceyle geldik. Ama çalışma tarzımızın olmazsa olmazı dürüst bir yönetim. Çalışma tarzımızın, çalışma sistemimizin olmazsa olması dürüst bir yönetim. Bu yeni kurulan bir fidan. Büyükşehir yeni oluşan bir fidan. Bu fidan içerisinde büyümeye başladı. Yara almaması lazım. Yara alırsa bir daha Tekirdağ'ın geleceğini rahatsız ederiz. Bunun için de özel hassasiyet gösteriyoruz. Bu hassasiyetimizin çerçevesinde ikinci konumuz çok çalışmak. Hepimizin çok çalışmaya ihtiyacı var. İlk geldiğim zamanlar mesai sekiz beş altı yapalım dedik, yetmedi. Her ilçemiz, on bir ilçemizde birbirinden güzel hizmetleri alacaktır. Sistem artık oturmuştur. Bundan sonra soracağınız sorular, istenilenler ne zaman nerede temel atıyorsunuz? Bunların da programları yapılmıştır. Biraz sonra burada gerekeni göreceksiniz. Ama gelen mesajlar, halkımızdan aldığımız mesajlar bizi son derece mutlu etmektedir. Bize güç vermektedir. Bize güvenin.
Güveninizi boşa çıkarmayacağız. Tekirdağ'ın layık olduğu hizmetleri yapacağız. Tekirdağ ilinin dokuz yüz altı bin yedi yüz otuz iki vatandaşına aynı anlayışta hepsini kucaklayarak hizmet yapacağız. Görev anlayışımızın temeli budur. Ben birinci yılımızın ve diğer on bir ilçenin birinci yılının ve bundan sonra günlerimizin Tekirdağ'ımız, Tekirdağlılarımız için, vatandaşlarımız için, ülkemiz için güzellikler getirmek dileğiyle hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bununla ilgili gerek ihale bazında gerek daire başkanlığımızın ekiplerinin oluşturduğu asfalt e, dört ekibi bu yazın hepiniz yollarda göreceksiniz.
Nilay, al şeyleri.